Mutfakta Gülşah Var'da kumpir yapıyoruz. Hem de yiyebileceğiniz en lezzetli kumpirlerden bir tanesi olacak. Peki bu kumpirin içinde bugün neler olacak? Ben kısır eklemeyi çok seviyorum. Aynı zamanda nefis bir kısır tarifi vereceğim. Tabii ki çok kolay. En kolay haliyle Amerikan salatası ve salçalı şarküteri yapacak. Peki ona ne mi eşlik edecek? İki çeşit ayranım var. Biri kırmızı yani pancarlı, birisi de naneli ve salatalıklı yeşil ayran olacak. O kadar keyif alacağım bir bölüm ki bunu çok iyi hissediyorum. O sebeple çok fazla konuşmadan hemen patateslerle işe başlamak istiyorum. İki adet patatesim var. Ben çok sevdiğim için ve biraz da tatlı olduğu için bu patatesleri kullanıyorum. Ama genelde kumpir için böyle kalın patatesler, daha doğrusu kabuğu kalın olanlar tercih edilir. Bunlar Feyza'nın favorileri. Peki bunları marketten ya da pazardan aldığım gibi mi kullanıyorum? Kesinlikle hayır. Önce sirkeli suda minimum beş dakika bekletiyorsunuz. Sonra bütün yüzeyini fırçalayıp kuruluyorsunuz. Tertemiz patatesleriniz oluyor. Peki bunları nasıl kullanacağım? Bir tane pişirme kağıdı. Önce pişirme kağıdına şu şekilde rastgele sarıyorum. Hiç içinden çıkarmadan aynı şekilde folyoya sarıyorum. Peki neden direkt folyoya sarmadım? Her zaman söylüyorum, folyonun birebir gıdaya teması uygun değildir. Ya içi pişirme kağıdı kaplı olanlardan alacaksınız ya da benim gibi önce pişirme kağıdına sonra da folyoya saracaksınız. Peki bunlar nasıl pişecek? Bugün yine size çok basit bir teknik göstermek istiyorum. Bu arada hemen söyleyeyim, ben önceden fırına iki tane patatesi attım. Çünkü bunların iki yüz elli derecede, yani fırının en yüksek derecesinde yaklaşık bir buçuk iki saat pişmesi gerekiyor. E ben sizi ekran başında o kadar bekletir miyim? Kesinlikle hayır. Şimdi o zaman hemen fırına dönüyorum ve bunu sizin de görmenizi istiyorum. Önceden attığım patatesler içeride pişiyor. Fırınım iki yüz elli derecede. Bakın içeriye tepsiyi ters bir şekilde böyle koydum. Bunun amacı nedir? Bunun amacı çok basit. Bir taş fırın etkisi yapıyoruz. Bunları da aynı bu şekilde içine gönderiyorum. Ben unutmayayım, neyi unutmayayım? Arkadakiler önceden attıklarım. Fırından patateslerimi aldım. Bakalım nasıl olmuşlar. Hala çok sıcak. Lütfen evde bunu yaparken dikkat edin. Önce folyoyu açıyorum. Yana yana. Şimdi patatesimi açacağım.
Bakın çok güzel olmuş. Hemen bunu dikkatli bir şekilde yana yana servis tabağıma aldım. Peki şimdi ne yapıyoruz? Bunu bir bıçak yardımıyla yine dikkatli bir şekilde ortadan ikiye ayırıyorum. Aynen şöyle. Bakın dumanları üzerinde olacak. Bu çok önemli bir nokta. Her patates için bir yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağını içine ekliyorum. Tam bir yemek kaşığı bol tereyağlı olması gerekiyor. Yavaş yavaş patatesin içine bunu yediriyorum. Ben tuz eklemeyeceğim ama arzu edenler ekleyebilir. Çünkü bol miktarda kaşar peyniri de yediriyorum. Bunun sırrı bu. Bütün patatesin bu tereyağı, kaşar peyniriyle hani bir tabir vardır ya, dans etmesi gerekiyor. İşte aynen öyle. Bakın şu bile gayet güzel. Mesela kumpiri sade sevenler de çok olur. Bütün içini bu lezzetli tereyağı ve kaşar peyniriyle çaplamaktan konuşamadım. Lezzetlendirmeniz gerekiyor. Tekrar göstereyim. Aynen böyle olacak. Şimdi bu lezzetlendi. Ben tuz eklemedim. Peki şimdi ne yapacağım? Bunu bu hazırladığım lezzetlerle dolduracağım. İlk olarak kısırımı ekliyorum. Emirhan yaklaşmaya başladı. Baran kendinden geçti. Bitti gitti herkes. Bol miktarda, ne kadar bol o kadar güzel. Kısırımdan ekledim. Siz de böyle kaplar kullanırsanız dışı yüksek, patatesiniz yayılmaz. Aksi takdirde düz bir tabağa koysaydım ortadan yaydığım anda patates açılacaktı. Kısır ekledim bol miktarda. Şimdi şu beş dakikalık Amerikan salatasından ekleyelim. Böyle aynı o kumpircilerdeki gibi yukarı doğru çıkın. Şimdi sırada bu sucuk, sosis, salçalı jambon karışımı var. Yine dikkatli bir şekilde en üstte bundan da koyuyorum. Döke saça unutmayın. Kumpir döke saça yapılır, döke saça yenilir. Şimdi bunu da koydum. Peki böyle bırakacak mıyım? Kesinlikle hayır. Bence kumpirde kesinlikle zeytin olması lazım. Şöyle üzerlerine ister doğrayın ister benim gibi dilim dilim zeytinler ekledim. Hem siyah hem yeşil. Biraz yeşil zeytin ve mısır. Mesela ben kendime yapıyor olsaydım mısır koymazdım ama Feyzoş çok seviyor. Mısırımı da ekledim.
Ve kumpirim hazır. Nasıl görünüyor Baran? Şahane diyor. Sırada ne var peki? Ayranlarım.